İlki 2018 yılında gerçekleştirilen İstanbul Savunma, Havacılık, Uzay ve Sanayi Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlıyor. Fuarı NTV ekibinden Korhan Varol takip ediyor. Konu Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir. Sözü Korhan Varol ve konuğuna bırakıyoruz.
Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı kapılarını açıyor. Sektörün bileşenleri burada, yerli milli üretimler burada, firmalar son teknolojilerini, silahlarını, özel cihazlarını burada tanıtıyor. Yabancıların da ilgisinin, fuara ilginin bir hayli fazla olduğunu söyleyebiliriz. Canlı yayın konuğumuz var. İsmail Demir, Savunma Sanayi Başkanı. Hemen lafı uzatmadan soralım. Önemli bir fuar, sektör için, savunma sanayi için ne anlama geliyor? Buradan başlayalım.
Savunma sanayi için bir buluşma platformu anlamına geliyor. SAHA İstanbul bir kümelenme, savunma, havacılık ve uzay kümelenmesi İstanbul ve çevresinde nüvelenmiş olarak başladı. Bu fuarda ikinci kez şu anda düzenleniyor ve giderek artan ölçüde ilgi çeken bir fuar haline geldi. Tabii bir kümelenme olması hasebiyle bir çekim noktası da oluşturdu ve Türkiye'nin diğer bölgelerindeki firmalarımız da bu fuara katılmakla ilgili büyük bir ilgi gösterdiler. Onunla da kalmadı. Şu anda 30 ülkeden 80'e aşkın firma da bu fuara katılmış bulunuyorlar. Tabii bu fuara katılmak aslında ana ekseninde bir tanıtım. Satıştan belki daha çok firmaların birbirlerini tanıması, kabiliyetlerini göstermeleri ve bir savunma, havacılık, uzay zinciri ekosistemi içinde birbirine eklemlenme ve sinerji oluşturarak daha iyi ürünlere, teknolojilerin çeşitli bileşenlerinin bir araya getirilmesi sayesinde yeni ürünlerin çıkartılması ve yeni kabiliyetlerin kazanılması, yeni iş imkanlarının oluşturulması anlamı taşıyan bir fuar bu. Ve bu fuar şu anda hibrit şekilde yapılıyor. Pandemi şartlarından dolayı bir sanal fuar kavramı zaten SAHA tarafından gündeme getirilmişti. Şu anda bu fuar hem fiziki anlamda hem de sanal anlamda devam edecek. Pandemi şartlarının tamamen kalkmadığını düşünerek de bunun tabii sanal alanda da devam etmesi katılımcılar açısından çekici bir husus oluşturacak.
Sanal anlamda da devam ediyor dediğiniz ama biz bir hayli fazla yabancı katılımcıyı görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz sektör anlamında?
Tabii şimdi fiziki anlamda katılımın sağlanması önemli. Bu tabii bir ilgiyi gösteriyor ve yabancı firmalar burada gerçekten ilgi gösterirken ilginin ana odağında da işbirliği imkanları yer alıyor. Yani belki yıllar önce bu tür fuarlarda Türkiye'ye gelmek isteyen, ilgi gösteren firmaların birçoğu bir ürün satmak, bir hazır ürünü vermek anlamında ilgi gösterirken giderek artan ölçüde kendi mevcut kabiliyetlerini burada göstermek ve Türkiye'deki mevcut kabiliyetlerle bir araya geldiğinde daha iyi ürünlerin ortaya çıkartılması, iki ülkenin veya şirketlerin işbirliğiyle yeni kabiliyetlerin geliştirilmesi anlamında buradalar. Bu bizim açımızdan da faydalı bir konu. Çünkü bazı şeyleri her iki taraf için de sıfırdan başlatmak yerine tarafların geliştirdiği kabiliyetlerin birleştirilerek çok daha ileri bir noktaya götürülmesi gibi gayet mantıklı ve verimli bir pratik bir anlayışın gündeme gelmesi de bizim açımızdan hem faydalı hem de doğal bir gidiş.
Savunma ve havacılığın yanında bir de uzay sanayi ismi var. Bileşeni bir anlamda da böyle. Türkiye'nin uzay programı çerçevesinde fuarda neler göreceğiz? Uzay çalışmaları hakkında ne gibi unsurlar yer alacak sahada, Expo'da?
Tabii uzay konusu nispeten daha yeni olan bir konu Türkiye için. İlk adımlarımızı biz burada uydu ile attık. Çeşitli gözlem ve haberleşme uyduları var Türkiye'nin malum. Bunların ilkleri tamamen yabancı ürün şeklinde yapılırken son fırlattıklarımız Göktürk bir ve daha şu anda planladıklarımız yabancılarla beraber yapılan ortak üretim şeklinde oldu ve şu anda aşama artık Türkiye'nin bir uydu şirketi çerçevesinde bu işleri yapmasına doğru gider iken tabii uzay sadece uydu değil. Onunla beraber uzayda bir uzay tarihçesi kazandırıyorsunuz sistemlerinize ama tabii fırlatma sistemleri ve uzayda sergilenecek çeşitli kabiliyetler de bunun bir parçası. O açıdan Türkiye Uzay Ajansı burada. Onların önderliğinde yürütülen uzay çalışmaları var. Ama bunun tabii ki altyapısı ve mutfağını da şimdiye kadar savunma sanayi alanında, genelde de sanayi ve teknoloji ekosistemimizde geliştirilen faaliyetler oldu. Yani uzay yolculuğu birçok teknolojinin, birçok şirketin yer alacağı çeşitli kademelerini ve ürünlerini ortaya koyacağı bir yolculuk. Bunda da artık uzaya erişimimizi müjdelemiştik malumunuz. Bu artan ölçüde çeşitli teknolojilerin de gösterimiyle devam edecek.
Son olarak şimdi Türkiye'nin insansız hava araçları konusunda geldiği nokta artık herkesin malumu. 13 ülkeye ihracat yapar noktaya geldi. Son derece gelişmiş cihazları var. Peki insansız kara araçları konusunda gelinen nokta nedir? Geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir gösteri söz konusu olmuştu. Nedir efendim bu konuda gelinen son durum?
Bizim gündemimizde şu anda insansız sistemler ilk sıralarda yer alıyor. İnsansız hava araçları, insansız kara, deniz üstü ve deniz altı araçları şu anda gündemimizde ve yoğun şekilde muhtelif firmalarımız bu konuda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu çalışmaların bir işte kara araçları düzleminde örneğini geçenlerde sunduk ve görüldüğü gibi bu tür sistemler tek ürün veya tek çeşit ürün şeklinde çok çeşitli büyüklük ve kabiliyetler ve amaçları gerçekleştirecek ürünler halinde sunuluyor. Çünkü özellikle kara araçlarında harekat ortamının özelliğine göre muhtelif kabiliyetlerin oluşması gerekiyor. O denizde de bu benzeri şeyler söz konusu. Deniz altında yine bunlar alanında olmalı. Tabii aracın sadece kendisi hareket etmesi, bazı kabiliyetleri olması bir parametre, ancak onların üzerine konulacak sistemler, onlara da oluşacak elektronik kabiliyetler, haber alma, önleme, atış, vuruş kabiliyetleri ve onların birbirine entegre çalışabilmeleri geleceğin muharebe ortamının olmazsa olmaz parametreleri ki bugünlerde de bu konuda çok yoğun çalışmalarımız var.
İsmail Demir, Savunma Sanayii Başkanı, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
SAHA EXPO Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı kapılarını açıyor. Cumartesi akşamına kadar da ziyarete açık olacak.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanı İsmail Demir, Korhan Varol'un konuğuydu.